Yeri yapma açıktı her yeri. Arkadaşlar mesaj göndermek, evet şu anda e, gönderin, ben oradan kabul edeceğim. Evet. Kesinlikle İbrahim kardeşim. Həyə belə bizim dədəmiz qalıb orada. Dədəm ha dədəm, dədəm ha dədəm. Dədəsinin heç üzünü görmür, dədəsi kimdir bilmir. Çok yoruldum, evet. Katılıyorum. İnşallah, inşallah kardeşim. Aygün Selçuk, hoş geldin canım. Bir görse. Aynen öyle, aynen öyle. Abi bu üserler hepsi saxtadır, fake, hepsi de üserdi, anlamadım. Başka ad bulamırlar sanki. Üşənmirlər özlərinə o kadar fake hesap qurublar. <laughs> Həyə. Vallahi Ebru, elə hay deyəndə də olmur da qızım. İnşallah kısmet olsa. Yok Fatma Avcı. He. <laughs> Vallahi artık yani sabrettim sabrettim, bir haftadır beni deli ettiler orada. Yani o sinirden artık keman mı kaldı? Ne, orada ne olsaydı o an onu kıracaktım zaten. Sıla'cığım bilmiyorum. Ebru teşekkür ederim ama o kadar küçük değilim yavrum ya. <laughs> İnşallah, inşallah. İnşallah Aygül. <laughs> Vallahi ömrüm sağ ol. <laughs> Onunla daha olmaz.
Kayhan'la ne olmuş olayı yeniden anla. Anlat. Kayhan'la bir şey olmayıp Kayhan'a Aslı keman alıp getirmişti. Ben de kemanı kırdım. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Sağ ol Cennet. Kayhan bir yere gitmedi. Kayhan Çatalca'da. Ben geldim Iğdır'a. Teşekkür ederim Hülya. Evet. Katılırsa. Can Polat bir kelimeler nasıl da anlayamıyorum. <laughs> Aslında öyle birlikten alakası yok. Sinirliydim o an, çok sinirlendim. He, on beş bin, on beş bine alıpmış. Ondan sonra bir yıl boyunca başına kalkacaktılar. Öyleymiş Turan kardeşim, bilmiyorum ki. Soracağım. Yani daha doğrusu sordum. Yok öyle bir şey teyze dedi de. Efsane bilmiyorum. O zaman öyle her şey bitti gitti. Herkes yoluna. Evet Ayfer'cim, Esra'dan bahsediyoruz. O zaman olmadığı için Esra da gitti. Herkes yollarını ayırdı yani. Evet Fenerbahçe. Yok, ben Iğdır merkezdeyim. Ekere'ye yakın değilim. Hira. Bizle beraber yaşayır Hira herhalde. Yaz yaz, biraz daha yaz. Biraz daha yaz. Manyak mısınız? Ne kafa yaşıyorsunuz siz ya? Aptal. Iğdır'dayım. Öldü yazmaktan o Hira. Keşke engellemeyeydin gij kızı gij ya.
Üç <laughs> Kazım Mahallesi'nde. Tamam sen engelle. Alper hoş geldin paşam, nasılsın? He vallahi ömrüm sinir ettiler beni ya. Amin inşallah. Aleyküm selam. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol Ebru'cum. Engellediler ömrüm, engellediler kızım. Fikriye hoş geldin hayatım. Sağ ol, sen nasılsın? Reyhan hoş geldin. Teşekkürler. <laughs> He diyor tamam da diyor Kayahan gelse bari inekleri verecek misiniz? <laughs> Yok, canlı dersi. Var. <laughs> Teşekkür ederim Ebru'cum. Benden de sana kalp. Kemana memana yazık da hele yaz gelsin ona kırk tane ile keman alın verim ya. Onun alacağı hiçbir şey biz istemiyoruz. Gelsen de geç çık Ünal. Akardiyon. <laughs> O ne anlıyor akardiyondan? Ya şunu da engelleyin. Kimi? Kime engelleyek? Yok Damlacığım. Sağ ol Bayram, hoş geldin kardeşim. Sen nasılsın? Heye yavrum, doğru deyirsən. Əvvəlallah bizim alnımız açıqdır. Onun özü rəzildir. Boş verin. Eyvallah Bayram, teşekkür ederim. Kayhan, Kayhan'ın kendi tercihiydi o. Həyə cənnət. Maşallah elə e, yalanla atırdı, yüzüyə taydı da, kolyayı niyə atırdı? <laughs> Evet. İyi yok kadar. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Gaziantep'e selamlar. Ayaz maalesef. Efendim Ebru'cum, dinliyorum seni.
Hadi görüşürüz abi.
Sema vardı. Ha, Rana'yı da yapayım, tamam. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ya bu orta anda çektin yani Kayahan da sizi çok dinliyor. Dinlemek zorunda da yavrum, aile önemli de. Niye?
Araba gitti. Arabalar canlı yayın yapmış.
Ha. Ne diyor?
Yarın öğlen ikide açılacakmış.
Ay. Yengem aleyküm selam yaptım seni de o dediğinizden. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim Ayar. Sağ ol kardeşim ama şu anda açarken bir efekt, efekttir nedir o zıkkım oluşmuş, inanın bilmiyorum. İşsizce olmuş. Yok, hiçbir şey yoktu yavrum ya. Bugün evet o diyorum ya, canlı yayını açtığımda dur bakayım düzeltebilecek miyim? Bir dakika.